Alo. Allah'a şükürler olsun, huzur içerisinde, kurumların birlik ve beraberlik içerisinde hizmet götürdüğü bir ilçemiz. Bugün de Büyükşehir Belediyesi olarak burada hem kurumumuz tarafından yapılan parkımızın açılışı ve yine kurumsal ziyaretlerimiz, yine Ramazan ayı içerisindeyiz. İlçedeki halkımızla birlikte iftar ediyoruz. Bugün Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığımızın hazırlamış olduğu, düzenlemiş olduğu iftara böyle meclis başkan vekilimizle, çalışma arkadaşlarımızla, meclis üyelerimizle, belediye başkan vekilimizle, belediye başkanımız bir rahatsızlık sebebiyle bir ameliyat olma durumu vardı. Geçmiş olsun dedik. Ceylanpınar'ı bugün biraz da masaya yatıracağız. Yani hem şu an belediyemizdeyiz. Yine temsilciliğimiz Büyükşehir Koordinatörlüğü'ye gittik. Neler yapıyoruz, neler yapacağız? Buradan da bir kamuoyuna şöyle bir açıklamada bulunayım. Şimdi çarşı noktasında yol karayolları ağındaydı. Çünkü sınıra gelen hemen kaymakamlığın ön tarafına geçen caddemiz karayollarından Büyükşehir'e devrini sağladık. Daha sonra burayı dedik prestij bir şekilde kaldırımlarıyla mermer ve bazalt, aydınlatması tek tip daha güzel bir şekilde tünel aydınlatma, asfaltı, sinyalizasyonu, yine bunların şeritleri, yaya geçişlerini düzgün bir şekilde yapalım. Şöyle Ceylanpınar'ımıza yakışır bir çarşı alanı oluşturalım. Bunun tüm işlemleri yapıldı, bitti. İhaleleri gerçekleşti. Şu an yüklenici firma başlayacak. Onu söyleyeyim. Tamamıyla bitmiş durumda. Yine bazı mahallelerimizde altyapı eksiklerimiz var. Bazı bulvarlarımızda, Cumhuriyet Mahallesi gibi mahallelerimizde. Şuski Genel Müdürümüz Hamdi Bey de burada. Hamdi kardeşimiz. Ona yönelik altyapı ihale işlemlerini tamamladı. Ceylanpınar'da gerek atık su, kanalizasyon anlamda gerekse içme suları anlamda altyapıyı başlattık. Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığımız 20 bin metrekarelik bir park alanını bitirdi. Ceylanpınar'ımıza hazır hale getirdi. Bir parkımızın da proje aşamasında. 2016'da yapacağımız bir park daha var. Yani hizmet bitmeyecek. Biri böyle başlayacak, hizmeti açacağız. Birinin projesi başlayacak, böyle yürüyecek. Semt pazarı, spor merkezi, kültür merkezi ve Büyükşehir'e ait olan hizmet binasının da temel atmasını biraz önce ilçe belediye başkanımızla da görüştük. 22'sinde kararlaştırdık. İhaleleri bitmiş. Temelleri kazılacak. Temel atmasını 22'sinde resmi olarak yapacağız Ceylanpınar'da.
Ve yine Ceylanpınar'da kırsal anlamda da 45 kilometre asfaltımız var. Kırsal mahallelerimiz. Zaten bu asfaltla birlikte Ceylanpınar'ın kırsalı, yolları asfaltsız hiçbir yeri kalmıyor. Yine köy içi düzenleme olarak ilçe belediyemize katkı ve birlikte bir 10 tane köy içi düzenlemeyi ekiplerimiz girmiş vaziyette o düzenlemeleri yapıyorlar. Hizmet, dediğim gibi hizmetin sınırı yok. Birini bitirir, birini başlatırsın. Ceylanpınar halkını seviyoruz. İlçe belediyemizle biriz ve bütünüz. Kaymakamlığımızla her zaman görüşme hali içerisindeyiz. İlçe teşkilatlarımızla, gençlik kollarımızla, kadın kollarımızla biraz sonra ziyaretlerine gideceğiz. Birlik ve bütünlük içerisinde çalışıyoruz. Büyükşehir olarak da biz Ceylanpınar'ın gelişmesi noktasında, güzel bir ilçe olması noktasında her türlü adım atmaya hazır olduğumuzu ve attığımızı da belirtmek istiyorum. Bunlar atılacak. Ben emeği geçen arkadaşlarımızı önce bir kutluyorum. Çünkü sonuçta bir projenin hazırlanması, mülkiyeti, yeri, ihalesi, gelip başlanması, kontrolü, bitişi kolay değil. Ceylanpınar halkı da her şeyin en güzelini hak ediyor. Ben buradan tekrar herkese saygılarımı sunuyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkan Yardımcılarım, Belediye Meclis Üyeleri,
Büyükşehir her yerde vardır. Büyükşehir İlçe Belediye Başkanlığı'yla beraber el ele Ceylanpınar değil bütün Urfa'nın hizmeti ve daha iyi yerlere götüreceği biz eminiz, güveniyoruz. Allah razı olsun. Hoş geldin. Teşekkür ederim.
Eski teşkilatçı olarak ben de sonuçta siyaseti AK Parti'nin ilçesinde yönetim kurulunda böyle gözümü açtım. Yönetim kurulunda. Onun için her teşkilatlara gittiğimde kendi evime gitmişim gibi geçmiş günlerime gidiyorum. Öğreniyorum, insan yapısını öğreniyorum. Güzel oldu. Gel, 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 gel.